Merhaba sevgili dostlar, yepyeni bir dijital tasarım içeriğiyle sizlerle birlikteyiz. Bugün sizlere PhotoShop programını kullanarak bir görselde istemediğimiz nesneleri kolayca nasıl kaldırabileceğimizi sizlere göstermek istiyorum. O zaman vakit kaybetmeden başlayalım. Ee, ben bunun için Portekiz'in başkenti Lizbon'da kendi çektiğim bir fotoğrafı kullanmak istiyorum. Jeronimos Manastırı'nın bulunduğu bu fotoğrafta bakın sağ tarafta istenmeyen bir nesne var, sanırım bir elektrik direği. Bu kompozisyonu bozuyor. Dolayısıyla ben bunu kaldırmak istiyorum sevgili dostlar. Bunun için ekranımızın sağ alt köşesinde artı simgesini tıklatarak bir katman oluşturuyorum. Bu katmanın opaklığını şuradan ayarlıyorum. Biraz düşüreyim sevgili dostlar. Sürükleyerek yüzde elli civarına getireyim. Evet, tam yüzde elli oldu. Gayet iyi. Daha sonra sol taraftaki araçlardan fırça aracını seçiyorum sevgili dostlar. Ve bakın kaldırmak istediğim ya da silmek istediğim nesnenin üzerine getirdiğimde bakın fırçanın boyunun küçük olduğunu görüyoruz. Hemen onu da yukarıdan şuradan ayarlayabiliyoruz. Ee, ben bunu elli beşten kaça getireyim? Şöyle yüz küsürlerde olsun. yüz beş bakalım. Evet, yüz beş iyi sevgili dostlar. Bunu yaptıktan sonra sevgili dostlar bakın buradan hemen e, silmek istediğim nesnenin üzerini şöyle çiziyorum. Dikkatli bir şekilde. Evet. Ya da şu şekilde de kolayca seçebilirsiniz. Buradan geri alayım sevgili dostlar. Bakın nesnenin üst tarafına bir kez tıklatıyorum. Daha sonra klavyemden shift tuşuna basarak alt taraftaki bitim yerine de e, gelerek ve mouse'umun sol tuşuna basıyorum ve bu şekilde de bakın kolayca seçilebiliyor. Hemen ucu biraz boş kalmış sevgili dostlar. Onu tekrar edeyim. Şu şekilde bakın bir kez daha göstereyim. Ee, yukarıdaki başlangıç kısmına geliyorum. Bir kez tıklatıyorum. Aşağıdaki bitim yerine geliyorum ve shift tuşuna basıyorum. Ee, aynı zamanda mouse'umuzun sol tuşuna basarak ve bu şekilde de kolay bir düz çizgi çizebiliyoruz sevgili dostlar. Bunu yaptıktan sonra bakın katman birim bulunduğu yere gelip bakın beyaz karenin içerisine e, mouse'umuzun sağ tuşuyla tıklatıp pikselleri seç diyoruz.
Sevgili dostlar. Bunu dedikten sonra daha sonra bakın ekranın üst tarafında yer alan şu menülerden düzen menüsüne giriyoruz ve açılır pencereden dolgu seçeneğini tıklatıyoruz. Arzu ederseniz kısa yol olan Shift F beşi de tıklatabilirsiniz. Dolguyu tıklatıyorum sevgili dostlar. Bakın içindekiler kısmının içeriye uygun olması gerekiyor. Bakın hemen şunu da göstereyim size. Bakın şu seçenekler var. Ee, şu anda bu varsayılan olarak, eğer sizde farklıysa bunu içeriye uygun olacak şekilde değiştir değiştirmeniz gerekiyor. Daha sonra tamam diyorsunuz. Olmuyor. Neden olmuyor? Çünkü alt taraftaki sevgili dostlar fotoğrafın bulunduğu katmana gelmemiz gerekiyor. Evet, hemen e, fotoğrafın bulunduğu arka plan yani e, katmanı seçiyoruz ve tekrardan düzen menüsüne geliyoruz. Dolgu seçeneğini tıklatıyoruz ve bakın içindekiler içeriye uygun şekilde duruyor. Burası da opaklık yüzde yüz ve tamam diyorum. Bakın gördüğünüz üzere şimdi e, orası silindi. Hemen katman birin yanındaki göz işaretini tıklatarak daha iyi görebilirsiniz. E, hemen kontrol D yapıyorum ve bakın tamamen e, size göstereyim. Tamamen kalktı ortadan. Daha yakından göstereyim size hatta. Şöyle mercekle büyütelim. Bakın gördüğünüz üzere herhangi bir işaret, herhangi bir iz, bir şey yok. Gayet başarılı bir şekilde e, direği kaldırmış olduk. Bu şekilde kolayca e, elektrik direkleri, e, telefon telleri vesaire gibi istenmeyen herhangi bir nesneyi kolayca kaldırabiliyorsunuz. Şimdi e, iyice pekişmesi açısından bir örnek daha göstermek istiyorum sevgili dostlar. Buradan yine bakın yine Portekiz'in Porto şehrinde yine kendi çektiğim bir fotoğrafı kullanmak istiyorum. Burada da Carmo Kilisesi'nin yer aldığı bu fotoğrafta bakın üst tarafta telleri görüyorsunuz. Yine sol tarafta sokak aydınlatması var ve bunlar e, kompozisyonu bozuyor, e, kötü gözüküyor. Şimdi ben bunları kaldırmak istiyorum sevgili dostlar. Bunun için e, yine ekranımızın sağ alt tarafındaki artı simgesini tıklatarak önce bir yeni katman oluşturuyoruz. Daha sonra opaklığını düşürüyorduk. Yine yüzde elli yaptık, gayet iyi. Daha sonra fırça kısmına geliyorduk. Sevgili dostlar sol tarafta bakın şurada fırça aracını seçiyoruz. E, ve bakın yüz beş, evet uygun. Hatta bunu biraz düşürelim.
Şöyle seksen üç olmuş. Tamam, gayet iyi. Şimdi sevgili dostlar, bakın buradan tıkladım. Shift tuşuna basıyorum ve bitim yerine bir kez daha tıkladım. Bakın kolayca düz bir çizgi şeklinde çizdi. Şurayı da elle çizeyim. Bakın yine sol taraftaki şu direğin bulunduğu yeri de elle çizmek istiyorum. Burayı da çiziyorum. Şimdi sevgili dostlar, e, silmek istediğimiz yerleri çizdik. Daha sonra katmanın bulunduğu yere gelip, katman birin bulunduğu yere gelip beyaz karenin içerisine sağa tıklatıyorduk. Ve pikselleri seç diyoruz. Pikselleri seçtikten sonra sevgili dostlar ne yapıyorduk? Arka planın bulunduğu, yani fotoğrafın bulunduğu katmanı seçiyoruz. Daha sonra üst taraftaki düzenle menüsüne gelip açılan menüden dolguyu seçiyorduk. Ve daha sonra bakın hiçbir değişiklik yapmıyoruz ama şuna dikkat etmemiz lazım. İçeriye uygun seçili olması gerekiyor. Eğer sizde seçili değilse mutlaka bunu seçin. Tamam diyoruz sevgili dostlar. Ve sonucu görelim. Hemen katman birin yanındaki göz sembolünü tıklatarak görünmezliği sağlayalım. Ve kontrol D diyorum. Bakın yine gördüğünüz üzere teller ve direk kalkmış oldu. Yine sizlere şu şekilde büyüterek göstereyim bakın. Herhangi bir iz, bir şey yok sevgili dostlar. Ee, ancak sevgili dostlar, dikkat etmeniz gereken şey şu. Ee, bu düz zeminlerde daha iyi iş görüyor. Çok karmaşık yerlerde çok iyi sonuçlar veremeyebiliyor. Ee, onu da hemen size ifade edeyim. Evet sevgili dostlar, bugünlük de bizden bu kadar. Ee, ancak eğer kanalımıza hala abone olmadıysanız lütfen kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve bildirim zillerinizi e, açmayı unutmayın. Fikirlerinizi yorum kısmında bizlerle paylaşırsanız memnun oluruz. Bir başka dijital tasarım içeriğinde görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili dostlar.